Merhaba arkadaşlar, bugün Antalya'nın en büyük kütüphanesindeyiz. Vallahi kitap okumak isteyenler buraya gelsin. Bilgi hazinesi burası. Yani bir sürü kitap var. Bir sürü. Evet, kitap okuyun, çalışın. Böyle de bir ağaç var. Şöyle üstlere bakarsak. Yani çok büyük burası zaten. O yüzden böyle büyük olması normal. Şu tarafta da atamın bayrağı var. Evet. Kitap okuyun, çalışın. Yani burası çok güzel bir yer diyor. Gelelim buraya. Burada çocuk kitapları var. Şu taraflarda çalışıyorlar. Burası da çocuk kitapları. Bir tane kahve yeri var. Böyle. Burada kahvenizi içip dinlenebilirsiniz mesela. Yani böyle güzel bir yer. Muhteşem bir yer. Hepinizi buraya bekleriz. Yani muhteşem bir yer. Resmen bir bilgi hazinesi. Yani kitap okuyun, çalışın yani. Çok güzel bir yer burası. Hadi görüşürüz.